Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta sadece Guardian oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Oğlum aşağıdan da sıktılar lan. Haydi bakalım. ikide iki ile başladık arkadaşlar. Umarım böyle de güzelce devam edebiliriz. Hayır lan, ben onu nasıl vuramadım? Şarjör değiştirmemin hiç gereği yoktu. Bir tık boşa yaptık gibi. Hop, Omen. Omen çık. Omen çık kafaya. Omen bizim kafaya vurdu. Bu arada mermimiz biterse Şerif'le devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten o zamana kadar da herhalde çoktan ölürüz diye düşünüyorum. Hop, aman aman aman. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazın dedim mi bilmiyorum. Hop, onu öldürdüm. Sen de öldürdüm. <laughs> Sen de beni öldürdün. Çık çık. Bak, ama ama size sesi geldi mi bilmiyorum arkadaşlar ama şey, portal açıldı. Portal açıldı. Hadi Guardian'ın Guardian'ın gücü adına işte bu. Aa, hiç beklemiyordum orada ha adam. Orada adam hiç beklemiyordum. Omen'ı hallettim. Hayır, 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 hayır. Bekle, solda adam var. Hop, A F K'ymış. Çok güzel kafaya vurduk. Sağ, sol. Gel bakayım. Gel bakayım, çık. Çık, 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 çık. Çık, neredesiniz, çık. Adamlar A'da savaşıyor genelde. Aa dur, burada da sesler var. Neredesiniz lan? Aa burada var. Aa, ya abi solumdan da ses geldi ya. Hop Breach, ne yapıyorsun oğlum burada? Ne yapıyorsun burada? İyi, beleşkilleri topluyoruz arkadaşlar. Oğlum ben nasıl birincilikteyim lan? Hak ediyorum ama baksanıza, baksanıza arkadaşlar. Hak etmiyor muyum? Hak ediyorum ha. Hak ediyorum. Tık, hak etme. Hak ediyorum, hak ediyorum. Yo yo, bekle. Bekle Omen, yat aşağı, öyle silah bırakıp da artist artist koşarak oynanmaz bu oyun. Aa, Chamber gelmiş oyuna geri. Keşke <laughs> gelmeseymiş geri. Güzel oldu. Hop abi yalan attı. Yalan attı. Farkındayız. Bak ben de yalan attığım zaman söylüyorum. Yediğim zaman da söylüyorum. Tamam mı? Adam gösterin. Hop. Oy Jet ne oldu lan? Jet ne oldu lan? Omen, ah Omen tam kafalıktın ha. Tam kafalıktın oğlum. Sen de tam kafalıksın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar kendimizi sanki geliştiriyoruz ha. Çık Omen oradan. Çık Omen oradan. Omen çık oradan. Aha. Çık. Abi Omen çıksana oğlum ya. Ölüm kalımdayız yani sen. Ne bu şeyin ya?
Allah Allah. Neyse. Halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hayır, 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 hayır. Jet, jet aman. Hayır. Hadi şuna cana cana gitseydim. Cana gitseydim. Oo, Omen yollamam seni bu sefer. Seni bu sefer yollamam. Aha, burada büyük bir savaş var. Astra kazandı. Astra merhaba. Atla buradan, ses duydum. Atla bakayım. Burada da ses var. Sıkıyordu hatta. Gel. Omen, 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 Omen. Keşke yürümeseydim. Yürümeseydim o mermi, o mermi kesin değecekti, onu alacaktım. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Chamber geldi, bizim birincilik geri gitti. Ya Vandal çeksem birinciliğe geri konarım da. Vandal çeksem geri konarım bak. iki iki dört bu. Ama neyse. Hayır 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 hayır. Sage Sage Sage. yüz otuz vurmuşuz. İyi vurduk. Öl lan. Hop. Heaven, Heaven. Çık. Deadlock çık. Bana çık. Bana çık. Hadi. Şu Heaven'a çıksam çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Şu Heaven'a bir çıkalım bir. Bekle. Ondan önce şu Omen'ı bir alalım. <sighs> Ay ay. Oğlum şu, senin, seninle hesabımız var lan. Seninle hesabımız var oğlum. Bekle, çık. Çık oradaki kimse. Hayır, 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 hayır. Of. İyi sapladım ha. İyi sapladım kafaya. Mermiyi iyi koyduk. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. İkincilik bile iyi benim için ya şu an. Takım oyundakiler genel olarak iyi değil ama. Yani bilmiyorum. Ah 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 bir, bir tık heyecan yapıyoruz işte böyle son dakikalarda. Oo, direkt yalandı tabii ki de bu da. Hayır, kafaya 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 gitmedi. Kafaya gitmedi. Ha, aman aman, bir an bir an dedim nereye sıkıyorsun Ahmet? Yapma öyle şeyler. İşte bu. Oğlum Jet'e çok kafa attım la. Sanki ha. Bir tık bir tık Jet böyle sağ sol hareketleri biraz daha az. Ben de daha az olan birine. Hop. Adam bizi umursamadı la. Yemin ederim umursamadı. Yemin bak şu sahneyi koymak istemem ama. Bekle. Çabuk unutturmak lazım. Unutturmak lazım bunu. Bunu hemen unutturmak lazım. Aha tamam. O da buydu. O da buydu. Tamam. Aynı adama. Aynı adam. Clove muydu o? Clove da herhalde değil mi? Clove'a tam tek attık arkadaşlar burada. Unutun o sahneyi. O sahneyi unutun. O sahneyi adam beni, bana bakmadı bile. Döndü diğeriyle savaşa devam etti. Neyse sıkıntı yok. Aa, Heaven'a çıkacaktık değil mi la biz? Şu Heaven'a bir çıkalım artık arkadaşlar. Heaven'ı bir satın alalım.
Jet'i çok vurdum ya. Harbi Jet'i çok vurdum. Ah Sova, Sova niye yapıyorsun bunu bana? Oy, Deadlock'da son anda iyi vurduk. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.